Kocan Kadar Konuş, Madein, Altın Günü, Organize İşler, Ersan Kuneri ve Masumlar Apartmanı gibi çok sayıda yapımda başrol oynayan ünlü oyuncu Ezgi Mola, dört yıldır aşk yaşadığı iş, işletmeci Mustafa Aksakallı ile sekiz Mayıs'ta nikah masasına oturdu. Güzel oyuncunun nikah şahitliğini yapan meslektaşı Enis Arıkan nikah töreninden yeni kareleri paylaştı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Uzun, uzun zamandır işletmeci Mustafa Aksakallı ile mutlu bir ilişkisi olan koronavirüs salgınından önce düğün hazırlıkları yapan ünlü oyuncu Ezgi Mola pandemi nedeniyle evlilik, evlilik planlarını ertelemişti. Ünlü çift sekiz Mayıs'ta ise muratlarına ererek aile arasında gerçekleşen bir törenle dünya evine girdi. Ezgi Mola ve Mustafa Aksakallı'nın sade nikah törenleri aile ve yakın dostlarından oluşan on dört kişinin katıldığı öğrenildi. İkilinin nikah şahitliğini eski futbolcu Sinan Engin, Aksakallı'nın yakın arkadaşı olan işletmeci Oğuzhan Engin ve Mola'nın yakın arkadaşı Enis Arıkan yaptı. İşte nikahtan ilk görüntüler. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.